O zaman Ali Bey'e aradığımı iletir misiniz lütfen? Teşekkürler. Hoş geldin anne.
Seninki bugün okula gitmeyeceğim diye tutturdu durdu. Anca ikna edip gelebildim. Aradığından beri yüreğim pırpır ediyor zaten.
Tamam anne, tamam. Her şey düzelecek, telaş etme.
Peki ne yapacağız şimdi?
İstersen önce bir salona geçip oturalım.
Ay ben de kafamı bıraktınız. Hadi gel. Gel bakayım, dayan bana. Yavaş. Ha yavaş, yavaş, yavaş. Ha, ha. Gel otur şöyle. Geç, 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 geç. Ah.
Efendim. Ha, merhaba İffet.
Mithat Bey, feci bir şey oldu. Dün gece İpek'i kaçırdılar. Size haber verecek durumum yoktu.
Merak etme İffet, İpek emin ellerde.
Nasıl? Yani? Oh çok şükür. Öyle korktum ki.
Sana bir şey soracağım İffet. Dün gece evde sizden başka birileri de var mıydı?
Evet. Bir ara size bahsettiğim Yemin Bey'le şoförü. Akşam Nil Hanım'la geldiler.
Sağ ol İffet. Bizden haber bekle. Çok yakında sana ihtiyacımız olacak.
Peki Mithat Bey.
Yemin Tezer.
Ah. Korkuyorum oğlum.
Korkmana gerek yok. Sahra bir plan yaptık.
Hah, işte şimdi daha çok korkuyorum.
Anne, lütfen dinler misin?
Dinlerim. Ama plana itiraz etme hakkımı saklı tutarak.
Yok, bu seferlik hayır. Çünkü başka bir çaremiz yok. Serkan'la seni bir süreliğine Amerika'ya gönderiyorum.
Ne?
Anne, Nil hakkında suç duyurusunda bulunacağız ve Nil tutuklanıp hapse girene kadar sizin güvenli bir yerde olmanız gerekiyor.
Peki ya siz?
Sahra kimliğini açıklayıp teslim olacak. Kimlik sahteciliğinden tahminen 6 ay kadar hapis yatar. Ben de mahkeme işlerini halledeceğim.
Planınız bu mu yani?
Dahası da var.
Dahasına benim kalbim dayanır mı bilmem.
Anne, bu süre içinde İpek'i de güvenli bir yerde saklamak zorundayız. Yer bulma konusunda bize yardım eder misin?